Çok değerli basın mensupları, bugün bu akşam İrlanda Dışişleri ve Savunma Bakanı Simon Coveney'i ülkemizde Ankara'da ağırlamaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Simon yarın Hatay bölgesini de ziyaret edecek. Kendisine bu ziyarette de, Hatay'a yapacağı ziyarette de arkadaşlarımız eşlik edecekler. Her türlü lojistik desteği sağlıyoruz. Esasen bu ziyaret daha önce de planlanmıştı. Fakat farklı sebeplerden dolayı ertelenmek durumunda kalmıştı. Bugün Simon'la özellikle bundan sonra ülkelerimiz arasında daha düzenli bir şekilde ziyaretlerin her seviyede gerçekleşmesi konusunda hemfikir kaldık. Ve en kısa zamanda ben de İrlanda'yı ziyaret edeceğim. Amerika yolculuklarımızda yakıt almak için İrlanda'da havaalanında bulunduk ama henüz İrlanda'yı ziyaret etmedim. Ve bu ziyareti gerçekleştirmekten büyük mutluluk duyacağım. Cumhurbaşkanı düzeyinde en son İrlanda'dan iki bin onda ziyaret ülkemize gerçekleşmişti. Dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanımızın da İrlanda'yı ziyareti e, gündemde. Ve e, ilişkilerimiz köklü geçmişe sahip. E, İrlanda'daki büyük kıtlık zamanında Sultan Abdülmecit tarafından gönderilen e, yardım e, İrlanda'da halen hatırlatıyor, hatırlanıyor. Güçlü e, bağlarımıza da güzel bir e, örnek. Bugün e, Simon'la ikili ilişkilerimizi ele aldık. İkili ilişkilerimizi, özellikle ticari, ekonomik işbirliğimizi e, geliştirme konusunda daha fazla e, çalışmamız gerekiyor. Bugün yaklaşık geçen sene bir buçuk milyar dolarında bir ticaret hacmimiz gerçekleşti ve bunu üç milyar dolara kolayca e, çıkarabiliriz. Ve aynı şekilde e, ikili ilişkilerimizin yanında e, bölgesel konuları da e, değerlendirdik. Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerini ele aldık ki Simon e, Brüksel'deki e, Dışişleri Bakanları toplantısına katıldıktan sonra ülkemize geldi. E, Benim de Brüksel'e bir ziyaretim gerçekleşmişti ve bu pozitif atmosferi e, devam etme konusunda herkes üzerine düşeni e, yapacak. E, Ve İrlanda'ya en başından beri Türkiye'nin A B üyelik sürecine verdikleri destek için bir kere daha çok teşekkür ediyorum. Ayrıca bölgesel ve uluslararası konuları da ele aldık. Ee, İran meselesi, yeni yönetimle beraber nükleer anlaşmaya geri dönülmesi konusunu ele aldık. Geçmişte olduğu gibi Türkiye bu sürece elinden gelen desteği, katkıyı verecektir. Suriye'deki son gelişmeler hakkında Simon'a bilgi verdik.
Hem Suriye'de hem Libya'da tek çözüm siyasi çözümdür. Dolayısıyla Cenevre'de devam eden Anayasa Komisyonu toplantılarını, bu süreci biz destekliyoruz, yardımcı oluyoruz. Ee, özellikle muhalefeti de sürekli teşvik ediyoruz. Ee, Libya'da devam eden siyasi e, süreç ve seçim süreci, önce yeni daha kapsayıcı yönetimlerin, geçici yönetimlerin seçilmesi ve daha sonra daha önce ilan edilen Aralık'ta e, gerçekleşecek muhtemel seçim için ülkenin hazırlanması konusunda e, sarf edilen tüm çabaları ve e, Birleşmiş Milletler'in çabalarını e, güçlü bir şekilde Türkiye olarak destekliyoruz, tekrar ediyoruz. Tek çözüm e, siyasi e, çözümdür. Ve e, turizm bizim aramızda önemli bir ekonomik ilişkilerimiz bakımından da insandan insana temas bakımından da önemli bir e, sektör. E, iki bin on dokuzda doksan beş bine yakın İrlandalı turist ülkemizi ziyaret etti. Tabii Covid sebebiyle e, seyahatte kısıtlamalar oldu. Ama e, güvenli turizm konseptiyle geçen senede on beş milyon e, turist ülkemizi e, ziyaret etti. Ve güvenli turizm konusundaki aldığımız tedbirler bugün dünya için bir model. Türkiye-Almanya Anlaşması da o gün Heiko Maas da söyledi. E, gerçekten e, herkes için örnek bir anlaşma oldu. Umuyoruz bugün bu konuyu da ele aldık. E, Covid'den kısa bir süre içinde kurtuluruz. Gerek e, aşı sürecini, gerekse alınan tedbirler ve Covid'le mücadele konusunda e, tecrübelerimizi birbirimizle bugün e, paylaştık. Ama önümüzdeki süreçte insanların özgürce hareket edebilmesi için e, siyasetçiler, yöneticiler olarak biz de üzerimize düşeni yapacağız. Ve biz ülkemizde daha fazla İrlandalı turisti e, ağırlamayı e, e, bekliyoruz. Ve e, önümüzdeki e, süreçte e, Avrupa Birliği konusunda özellikle oraya tekrar dönmek istiyorum. Pozitif ortam iyi, güzel, atmosfer iyi, mesajlar da pozitif ama somut adımlarla bunu kalıcı hale getirmemiz gerekiyor. Ayrıca Doğu Akdeniz meselesi ve iki gün önce Yunanistan'la başlattığımız eski adıyla istikşafi, artık istişari diyoruz. Çünkü uzun zamandır devam ediyor. Gerçekleştirdiğimiz toplantılar hakkında da yine Simon'a bilgi verdim. İrlanda Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne seçildi. Hem de farklı adayların olduğu bir seçimde ciddi ve güçlü bir destekle seçildi. Biz de İrlanda'nın üyeliğini destekledik. Ve İrlanda'nın B M Güvenlik Konseyi'nde çok önemli roller üstlendiğini şimdiden görüyoruz. Bir kere daha tebrik ediyoruz ve buradaki çalışmalarına Türkiye olarak da destekleyeceğiz, destek vereceğiz. Ve e, özellikle Suriyeli göçmenlere insani yardımların ulaştırılması konusunda başından beri destek veren ve hassas olan İrlanda, yine B M Güvenlik Konseyi çatısı altında da bu faaliyetlerini devam ettiriyor. Yarın da zaten bu yardımların Suriyelilere ulaştırılması konusunda alt, e, sınırda e, aldığımız tedbirler ve uluslararası örgütlerle e, yaptığımız işbirliğini de yerinde e, görmüş olacak. Yine e, Orta Doğu konusu, yani Filistin-İsrail barış süreci e, ve bu konuda da bizim görüşlerimiz tamamen en başından beri e, örtüşüyor ve iki devletli çözüm konusunda mevcut parametreler çerçevesinde e, biz e, bundan sonraki süreçte de bu işbirliğimizi ve çabalarımızı e, sürdüreceğiz. Bu konuda neler yapabileceğimizi de bugün e, değerlendirdik. So, gördüğünüz gibi hem ikili konular hem e, Türkiye-A B ilişkileri ve bölgesel e, konuları samimi bir ortamda e, ele alma fırsatımız oldu. Biraz sonra e, akşam yemeğinde, çalışma yemeğinde e, ele alamadığımız konuları ya da ele aldığımız e, bazı konuları daha geniş bir şekilde derinlemesine ele alma fırsatımız olacak. Ben bu düşüncelerle e, Simon'a hoş geldin diyerek sözü kendisine bırakıyorum. Simon, you have the floor.
Thank you very much, uh, Mevlüt, and uh, it's really good to be here uh, in Ankara.
Çok teşekkürler sevgili dostum Mevlüt.
We, we have met uh, on a number of occasions, and uh, but um, we've never met uh, in either of each other's countries.
Ankara'da burada bulunmak benim için gerçekten son derece büyük bir mutluluk. Birkaç sefer birkaç ortamda, farklı ortamlarda bir araya gelmiş olsak da birbirimizin ülkelerinde bir araya gelmemiştik.
Uh, so uh, it's really good to be here, uh, and it's also, um, uh, I, I think, good that you're willing to come to Ireland, uh, hopefully in the second half of the year when it's easier to travel uh, in the context of the, the pandemic and the restrictions that we're all living under at the moment.
Burada bulunmak gerçekten bu anlamda son derece önemli ve ümit ediyorum ki bu yılın ikinci yarısında sizi de İrlanda'da ağırlayabileceğiz. Bu pandemi kısıtlamaları biraz daha hafiflediğinde ve seyahat etmek daha kolay hale geldiğinde.
Uh, we've just had a, an excellent discussion uh, on some key regional issues, as well as uh, on E U-Turkey relations, and of course our bilateral relationship as well.
Gerçekten mükemmel bir görüşme gerçekleştirdik. Son derece önemli bölgesel konuları ele aldık. Türkiye-A B ilişkilerini değerlendirdik ve tabii ki ikili ilişkilerimizi değerlendirdik.
Ireland took up our seat on the Security Council on the first of January.
İrlanda bir Ocak itibariyle Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde geçici üyeliğe seçildi ve benim bu çerçevede ilk planladığım ziyaretlerden bir tanesi Türkiye ziyaretiydi ve Türkiye'nin bu konudaki bakış açısını da değerlendirme önceliklerimden biriydi.
One of my earliest priorities was to visit Turkey to discuss some of the most pressing items on the Council's agenda and, of course, to listen to Turkey's perspectives. Our priorities for our two-year Security Council term are based on three core principles: building peace, strengthening conflict prevention, and ensuring accountability.
Güvenlik Konseyi'ndeki üyeliğimiz boyunca üç temel ilke üzerinde duracağız. Barışın oluşturulması, çatışmaların önlenmesi konusundaki çalışmaların güçlendirilmesi ve hesap verebilirliğin artırılması.
We're particularly conscious of the Council's responsibilities to address the political situation and the humanitarian crisis in Syria, not least because of the huge impact that it's having on your country here in Turkey.
Özellikle Konseyin Suriye'deki insani durum ve siyasi durumla ilgili olarak sorumluluğunun farkındayız. Bunun tabii ki sizin ülkenizde de son derece Büyük etkileri var. Bunun da bilincindeyiz.
We commend Turkey for the generosity shown in hosting millions of Syrian refugees.
Biz Türkiye'nin bu milyonlarca Suriyeli mülteciye ev sahipliği yaparken gösterdiği cömertlik, cömertlikten dolayı da tebrik etmek istiyoruz.
Ireland, and indeed the E U, will continue to support you.
E, tabii ki İrlanda ve Avrupa Birliği sizi desteklemeye devam edecek.
Ireland is determined to support all efforts led by the U N to bring this terrible conflict to a peaceful and sustainable end.
İrlanda Birleşmiş Milletler öncülüğünde bu çatışmaya barışçıl ve sürdürülebilir bir son vermek için elinden gelen her türlü çabayı gösterecek.
Ireland has a specific responsibility on the Security Council on Syria, leading on the humanitarian file along with Norway.
Aynı zamanda Suriye konusunda insani hususların öncülüğünü yapacak Norveç'le birlikte.
And we will do everything we can to ensure that that humanitarian aid can continue to reach all who need it.
Biz insani yardımlarında burada ihtiyacı olan kişilere ulaşabilmesi için elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Ireland has provided significant humanitarian funding to the Syrian crisis.
İrlanda gerçekten Suriye krizine son derece önemli insani yardımlar sağlamış durumda.
Over the last number of years, we have contributed, contributed about a hundred and seventy million euros.
Son yıllarda yaklaşık yüz yetmiş milyon euroluk bir katkımız oldu.
It represents our largest single response to any huma- humanitarian crisis anywhere in the world.
Bu da gerçekten dünyanın her yerindeki insani krizlere sağlamış olduğumuz en büyük desteği oluşturuyor.
Tomorrow, I look forward to seeing those efforts myself when I travel to Hatay province, uh, and to visit the humanitarian operation on the border there at the crossing.
Yarın yerinde giderek bu çalışmaları görme fırsatım olacak Hatay'a ziyaret ettiğimde ve burada sınırdaki insani operasyonları yerinde görebileceğim.
I also discussed other key Security Council issues, notably Iran and Libya.
Aynı zamanda Güvenlik Konseyi'ni ilgilendiren İran ve Libya gibi son derece kilit noktaları da değerlendirme fırsatımız oldu.
Uh, on the Iranian nuclear deal, or the J C P O A as it's known,
İrlanda ile ilgili olarak bizim nükleer anlaşma konusundaki temel yaklaşımımız bu çerçevede nükleer silahların yayılmasının engellenmesi ve barışın bu şekilde korunması yönünde.
our view is that this is the best mechanism to ensure that peace and stability is maintained and to avoid nuclear proliferation. Ireland will play an important role on the Security Council as facilitator of the twenty-two thirty-one resolution, uh, in preserving the agreement and ensuring its implementation in full by all sides.
İrlanda Güvenlik Konseyi'nde iki bin iki yüz otuz bir sayılı kararın kolaylaştırıcısı olarak son derece önemli bir rol oynayacak. Bu anlaşmanın korunması ve tam anlamıyla bütün taraflarca uygulanması için elinden geleni yapacak.
The coming months represent a particularly important window of opportunity in that regard, with the arrival of a new U S administration.
Önümüzdeki aylarda gerçekten son derece önemli bir fırsat penceresi olduğunu düşünüyorum. Yeni bir Amerikan idaresi var karşımızda.
President Biden and his team have indicated that they intend to look at re-engaging with the nuclear deal, and Ireland will encourage all efforts to do so.
Başkan Biden ve ekibi bu çerçevede nükleer anlaşmanın tekrar değerlendirilmesi konusunda niyetlerini beyan ettiler.
I also discussed this issue with Iranian Foreign Minister last week, Minister Zarif.
İrlanda bu çabaları da desteklemeye devam edecek. Aynı konuyu İran Dışişleri Bakanı Sayın Zarif'le de geçtiğimiz hafta değerlendirme fırsatı buldum.
I told him of our concern at Iran's breaches of the agreement, particularly the decision, uh, of the Iranian authorities to begin enriching uranium at twenty percent.
İran'ın bu anlaşmaları ihlal ettiği noktalarla ilgili olarak endişelerimizi dile getirdim ve uranyumu yüzde yirmi oranında zenginleştirme konusundaki kararlarında ne kadar endişeli olduğumuzu ifade ettim.
And I urge Iran to refrain from further escalation and reversing this course of action without delay.
İran'ın herhangi bir gecikme olmadan bu yoldan geri dönmesini telkin ettim kendilerine.
We also had a productive discussion this evening on Libya.
Aynı şekilde bu akşam Libya konusunu da değerlendirme fırsatımız oldu.
Uh, we agree on the importance of supporting the three track, uh, the, the three tracks of a peace process, political, economic, and indeed security.
Biz bu üç kanallı barış sürecinin yürürlükte olması gerektiğine inanıyoruz. Bu hem siyasi hem ekonomik hem de güvenlik alanlarını değerlendirmeli.
I'm particularly encouraged by the process on the political track.
Özellikle siyasi alandaki gelişmeleri son derece önemli buluyorum.
Turkey and Ireland are agreed that we must support the Libyan Political Dialogue Forum.
Türkiye ve İrlanda, Libya'daki siyasi diyalog forumunun desteklenmesi gerektiğine inanan iki ülke bu çerçevede bir geçiş dönemi yönetimi seçilmesi ve bu çerçevede bu yılın sonunda seçimlerin gerçekleştirilmesini desteklemeye devam edeceğiz.
We welcome their decision to move ahead with a mechanism to choose an interim executive authority as a pathway to elections at the end of this year. Ireland remains concerned, though, at the ongoing presence of foreign fighters and mercenaries in Libya, attached to all sides.
İrlanda halihazırda bu bölgedeki yabancı terörist savaşçıların da bulunmasından dolayı endişelerini ifade etmek istiyor.
We fully support the terms of the ceasefire agreement, including, including the agreement by all of the Libyan parties to the conflict on the need for a rapid Departure of all, of all foreign fighters.
Biz bu çerçevede bir ateşkes anlaşmasının uygulanmasını destekliyoruz ve bu Bu anlaş konuyla ilgili olarak Libya'daki tüm tarafların e, bu konuyla ilgili olarak yabancı terörist savaşçılardan da bir an önce e, kurtulmalarını ve bunların e, ülkelerine geri dönmelerini telkin etmek istiyoruz.
Uh, our meeting also uh, was, of course, an opportunity to discuss E U-Turkey relations. It's clear that last year was a particularly difficult year for the E U-Turkey relationship as a result of a series of factors.
Sayın Bakan'la birlikte Avrupa Birliği-Türkiye ilişkilerini de değerlendirdik. Tabii ki geçtiğimiz yıl Avrupa Birliği-Türkiye ilişkileri için aslında zorlu bir yıl, yıldı ve bunun da tabii ki belli faktörlerden kaynaklandığını biliyoruz.
Let me be clear. Our aim is to ensure that the relationship improves and improves significantly in twenty twenty-one.
Açık olmam gerekirse bizim iki bin yirmi bir yılında kayda değer oranda bu ilişkinin gelişmesi e, hedefimiz mevcut.
There have been some very positive steps in recent weeks, including the resumption of exploratory talks between Turkey and Greece, which I understood, understand have started well.
Son haftalarda bazı pozitif adımlar atıldı. Bu çerçevede Türkiye ve Yunanistan arasında istikşafi görüşmeler başladı. Aslında bu görüşmelerin de iyi başladığını duyumlarını aldık.
I'm also very encouraged by the prospect of the possible resumption of the five plus one talks under, under the auspices of the U N General Secretary uh, as regards to Cyprus.
Aynı şekilde beş artı bir görüşmelerinin Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin himayesinde devam ettirilmesiyle ilgili olarak da olasılık bizi son derece umutlandırıyor.
We in Ireland know how complex and painstaking the process of resolving conflict and making peace is.
Biz İrlanda'da çatışmaların çözümlemesinin ve barışa ulaşmanın ne kadar zor ve karmaşık bir süreç olduğunu biliyoruz.
Believe me, we've lived it at different times. And the experience on our own island, uh, is one of many decades.
Farklı zamanlarda bizler bunu yaşadık. Kendi adamızdaki deneyimlerimiz bize şunu gösteriyor.
But we also know that with determination, compromise and political will, solutions can be found.
Gerçekten bu yıllar boyu sürebilecek bir çalışma. Ama aynı zamanda kararlılık ve belli siyasi iradelerle ve karşılıklı taviz vererek çözümlere ulaşılabileceğine inanıyoruz.
More broadly, efforts to improve the relationship between the E U and Turkey have to be maintained.
Daha geniş kapsamlı değerlendirmek gerekirse Avrupa Birliği-Türkiye arasındaki ilişkilerin daha iyileşmesi için çaba sarf edilmeli.
This relationship is simply too important to be allowed to drift into a negative space.
Bu ilişki herhangi bir şekilde negatif bir alana kaymadan mutlaka değerlendirilmesi ve toparlanması gereken bir ilişki.
A constructive and cooperative partnership is essential. It's what we want, and it's what we'll work towards, not just in the area of migration, but in many other areas too.
Yapıcı ve işbirliğine dayanan bir ortaklık son derece gerekli. Birçok farklı alanda, sadece göç alanı değil, birçok farklı alanda bunun uygulanması lazım.
Ireland wants to see a positive political agenda developed between the E U and Turkey.
İrlanda burada pozitif bir siyasi gündemin Avrupa Birliği ve Türkiye arasında geliştirmesi gerektiğine inanıyor.
My focus on our discussions today was on how the current situation can be improved, how our relationship can be put on a more stable footing.
Benim bugünkü görüşmelerde temel olarak odaklandığım nokta bu an karşılaştığımız durumun nasıl iyileşebileceği ve ilişkilerimizin nasıl daha sağlam bir temel oluşturabileceğini değerlendirmek.
And Ireland is very committed to continuing to do that, whether it's here in Ankara or indeed, uh, in Brussels or other parts of the European Union.
İrlanda ister Ankara'da olsun, ister Brüksel'de olsun ya da Avrupa Birliği'nin başka ülkelerinde olsun bunu her gün ele almaya hazır bir ülke.
Finally, we had a chance to briefly discuss our bilateral relationship too.
Son olarak da kısaca ikili ilişkilerimizi değerlendirme fırsatımız oldu ve Sayın Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu'nu önümüzdeki aylarda İrlanda'da görmek istediğimizle ilgili resmi daveti ilettim kendisine.
I was happy to extend a formal invitation to visit Ireland later this year, and I know that that is likely to happen. I hope also we will see in the not too distant future the tens of thousands of Irish people who love this country, want to spend time here, have invested in property here, want to take their holidays here, coming in big numbers again as we move beyond the threat of this pandemic.
Ümit ediyorum ki çok uzun bir zaman geçmez. Ülkenizi çok seven on binlerce İrlandalı burada tatillerini geçirme fırsatı bulurlar ve bir kez daha büyük rakamlarla ülkenizi ziyaret etmeye başlarlar bu pandemi korkularını attığımız gün.
I hope uh, at that stage the situation, as I say, in respect of COVID, uh, will allow uh, a continued strengthening of the sort of people-to-people Academic, business and cultural contacts that unfortunately have been so restricted in the last twelve months.
Ümit ediyorum ki o aşamada özellikle bu pandemi sebebiyle durum çok daha Halklar arasındaki, akademisyenler arasında, iş adamları arasında ve kültürel bağlamda son on iki ayda kısıtlandığımız ilişkileri çok daha farklı bir ortama taşıyabiliriz.
I know that the Turkish-Irish relationship will also be greatly benefit from an improved E U-Turkish relationship, which I'm convinced is an opportunity we can take this year.
Türkiye-İrlanda ilişkinin gerçekten Avrupa Birliği-Türkiye ilişkilerinin gelişmesinden de faydalanabileceğine inanıyorum. Bu bizim iki bin yirmi birde değerlendirebileceğimiz bir fırsat diye düşünüyorum.
Uh, on a more personal note, uh, a famous Turkish chef from my home county in Ireland uh, has recently been awarded a Michelin star status for the restaurant that he runs, uh, and so has become quite a well-known uh, name in my home city.
Daha kişisel bir e, nokta e, belirtmek istersem, benim e, İrlanda'da geldiğim yerden bir e, Türk e, aşçı aslında e, kendi restoranı için bir Michelin yıldızıyla ödüllendirildi ve artık kendisi e, benim e, ülkemde, benim şehrimde çok tanınan bir isim haline geldi.
Uh, so perhaps uh, when you take the time to visit, uh, we can, we can enjoy his uh, culinary expertise um, uh, when he, um, when he, I'm sure, would like to welcome you to Ireland as well.
Eğer İrlanda'yı ziyaret etme fırsatınız olursa belki kendisinin yemeklerini tatma fırsatımız da olabilir ve eminim ki kendisi sizi orada ağırlamaktan büyük bir memnuniyet duyacaktır.
So we have a lot to work together on.
Üzerinde çalışacağımız çok şey var, birçok pozitif gelişme var üstünde odaklanabileceğim ve gerçekten karşılıklı saygı ve açıklıkla oluşan bir ilişki burada ortada olan bazı hususları çözmek için de temel bir çıkış noktası oluşturacaktır ve son on iki ayda olduğu gibi değil, Türkiye-A B ilişkilerini çok daha farklı bir platforma taşıyabileceğimize inanıyorum.
Uh, we have a lot of positive to focus on. Uh, and I think a respectful and honest relationship, the kind of discussion we've just had, uh, can, I hope, be the basis for resolving some of the outstanding issues that have resulted in the relationship between the E U and Turkey not being as it should be over the last twelve months or so. Uh, and we will see this year significant progress in a better and new direction.
Eminim ki çok daha iyi ve çok daha yeni bir yöne doğru ilerleyeceğiz.
So thank you, and I look forward to your questions.
Teşekkürler.
Efendioğlu, T R T Haber. Efendim, istikşafi görüşmelerin altmış birinci turu İstanbul'da yirmi beş istişare, tabii sizin de e, biraz önce öyle söylediniz.
İstişare, istişare görüşme.
İstişare görüşmelerin altmış birinci turu yirmi beş Ocak'ta İstanbul'da tamamlandı. Görüşmeler nasıl geçti? Yunanistan çözümden yana mıydı? E, değerlendirmelerinizi alabilir miyiz? Bir de altmış ikinci tur Atina'da olacak diye bir açıklama geldi. Tarih belli mi? Teşekkürler.
Çok teşekkür ediyorum. Beş yıldır yapılamayan istişari görüşmeler, eski adıyla istikşafi görüşmeler, pazartesi günü İstanbul'da gerçekleşti. Ve bu e, toplantıda, e, fotoğrafta da gördünüz, heyetlerimiz e, bulundu her iki taraftan da. E, arkadaşlarımız daha sonra bize anlattılar. Son derece olumlu bir e, ortamda toplantı gerçekleştirildi. Ve daha önce altmış tur e, görüşmeler olmuştu. altmış birinci turu gerçekleştirdik. Ve altmış turda görüşülen konuları tabii ki e, arkadaşlarımız bir gözden geçirdi. Yani daha önce ne görüşüldüyse bunlar bu toplantıda da görüşüldü. Tabii bir toplantıda bir veya sorunların hepsinin e, çözülmesi beklenmez. E, başlaması, tekrar başlaması önemliydi. Ve e, tabii e, Ev sahipliği sırası şimdi Yunanistan'da. En kısa zamanda e, tarihte belirlenecek bir sonraki toplantı e, Yunanistan'da e, gerçekleşecek. Ve bunun e, devam etmesi tabii bizim arzumuz, özellikle e, anlaşamadığımız konular eskiden beri var. Bunların nasıl çözülebileceği konusunda istişarelerde bulunmak iki komşu arasında e, en azından tansiyonun şimdilik düşmesine ve de belki ileride bu sorunlara kalıcı çözüm bulmak e, konusunda faydalı olacaktır. Türkiye olarak biz başından beri zaten bu toplantılara katıldık. Ee, diğer taraftan <clears throat> beş yıldır e, yapılmazken de ara ara, yani bu son gerilimlerden sonra değil, öncesinde de bunları yapalım diye tekliflerde e, bulunmuştuk. E, ayrıca diğer e, mekanizmaların da toplanması önemli. Örneğin e, askerler arasındaki güven artırıcı önlemler toplantılarının tekrar başlaması. E, daha önce açıklayamadığımız e, ortak böyle eylem planında e, iki bakanlık arasında, Dışişleri Bakanlıkları arasında e, siyasi istişarelerin de başlaması öngörülüyordu. Önümüzdeki süreçte e, daha önce de söyledim, biz her zaman görüşmeye hazırız. E, Dendias'ta bir görüşme. Sayın Cumhurbaşkanımız her zaman dediği gibi, daha önce de görüştükleri gibi, Mitsotakis de daha önce görüşmüştü. Yine görüşmeye hazırız. E, yeter ki e, karşılıklı olarak bu e, olumlu adımlar atalım. Tabii Yunanistan'ın da aynı zamanda provokasyonlardan vazgeçmesi e, gerekiyor ki Avrupa Birliği ziyaretimde ve bugünkü görüşmelerde onlardan bazı örnekler verdim. Onun da kimseye bir faydası yok. Olumlu e, gündeme bizim devam etmemiz gerekiyor. Teşekkür ediyorum.
Çetinkaya, Anadolu Ajansı. Ben Sayın Konuk Bakan'a bir soru soracağım. İrlanda'nın Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde çatışmaları önleme ve diyalog inşa etme gibi bir rolü var. Böyle bir rol üstleniyor. Bu rolüyle ilgili attıkları adımlar ve bu konuda yaptığı çalışmalarla ilgili detaylı bir bilgi verebilirse sevinirim. Teşekkür ederim.
So your activities and priorities are followed.
Yeah. Yeah. Yeah, so, so we have, we've been elected to the Security Council as a, as a non-permanent representative for the next two years.
Evet, faaliyetleriniz ve öncelikleriniz takip ediliyor. Evet, biz Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne geçici üye olarak seçildik önümüzdeki iki yıl boyunca.
Uh, as you know, there are fifteen countries on the Security Council.
Bildiğiniz gibi Güvenlik Konseyi'nde on beş üye devlet var.
Five countries are permanent and the other ten are, are there for a, a two-year temporary period.
Bunlardan beş tanesi daimi üye. E, geri kalan on yıl, on üye ise ikişer yıllık daimi olmayan üye olarak seçiliyorlar.
Um, and when we campaigned to be on the Security Council, um, we made it very clear what our three key guiding principles would be.
Biz Güvenlik Konseyi'ne adaylığımızı duyurduğumuzda üç temel ilkemizin ne olacağını çok net bir biçimde ortaya koyduk.
Um, uh, promoting peace, uh, which is something that Ireland can share its own experience on, uh, and has credibility on, given the fact that we have more peacekeepers uh, in uh, regions of conflict than any other country in the European Union per head of capita.
Bunlardan birincisi barışın teşvik edilmesiydi. İrlanda bu anlamda kendi deneyimlerini de tabii ki paylaşabiliyor ve bu konuyla ilgili olarak da inanırlığı var. Çünkü bizim e, özellikle e, çatışma bulunan bölgelerde Avrupa Birliği'ndeki tüm diğer ülkelerden daha fazla barış gücü misyonlarına katılımımız var ve buradaki deneyimimiz son derece önemli ve burada bir inanırlık oluşturmuş durumdayız.
Uh, and we have had for many, many years. So it's an area where we, we bring some experience uh, and credibility. Um, we've also been very clear that, that Ireland uh, will use our Voice uh, for conflict prevention when we can.
Aynı zamanda İrlanda'nın net bir biçimde çatışmaların önlenmesiyle ilgili sesini yükselteceğini de ifade ettik.
Uh, that means that we want the Security Council to intervene in conflicts earlier, uh, to ensure that it plays a role uh, of preventing conflict, uh, as well as actually trying to deal with the consequences of conflict once it happens and dealing with the aftermath.
Bu da şu anlama geliyor. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin çatışmalara çok daha erken bir biçimde müdahale etmesini e, sağlamak istiyoruz ve çatışmaların başlangıçta daha önlenmesi ve böyle bir çatışma ortaya çıktığında da daha yapıcı bir rol oynaması gerektiğini düşünüyoruz.
Uh, and then thirdly, um, accountability, which is a very difficult area actually politically uh, um, uh, in the U N and in the Security Council.
Son olarak da hesap verebilirlik. Bu son derece aslında siyasi olarak zor bir alan biliyorsunuz. Özellikle Birleşmiş Milletler ve Güvenlik Konseyi'nde biz burada sadece uluslararası mekanizmaların değil, yani Uluslararası Adalet Divanı ve diğerleri gibi değil, bunların desteklenmesini ve görevlerini yapmalarını istiyoruz.
Uh, we want not only international mechanisms like the International Criminal Court and others uh, to be supported uh, and to be allowed to function, but we also want the Security Council itself to hold countries to account when they breach international law.
Ama aynı zamanda Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin uluslararası hukuku herhangi bir ülke ihlal ettiğinde onların hesap verebilmelerini sağlamasını istiyoruz.
Um, and as I say, that is a difficult area to work in because many powerful interests um, have their own interpretation sometimes of international law.
Bu son derece zor bir alan. Çünkü birçok güçlü tabii ki çıkarlar söz konusu ve onların uluslararası hukukla ilgili kendi yorumları olabiliyor.
So we will try to be consistent and fair, um, uh, and uh, sometimes courageous, uh, speaking out sometimes against our friends uh, if we feel um, that um, an adherence to international law uh, is not being followed.
Biz burada tutarlı olmaya çalışacağız, adil olmaya çalışacağız ve zaman zaman da cesur olmaya çalışacağız. Zaman zaman dostlarımıza karşı sesimizi yükselteceğiz. Eğer e, uluslararası hukukla ilgili olarak e, bazı unsurların ihlal edildiğini düşünürsek sesimizi yükseltmeye e, cesaret edeceğiz.
Uh, and I think that is one of the reasons why Ireland got the support that we did of a hundred and thirty countries to be on the Security Council.
yüz otuz ülkeden İrlanda'nın birçok küçük devlet de dahil olmak üzere küçük ve orta ölçekli birçok e, devletin bizi desteklediğini ifade etmek istiyorum.
Many small countries, uh, small and medium-sized countries, I think, supported Ireland uh, as what they regard as a strong neutral, neutral voice on the Security Council, um, particularly uh, in the context of, of some of the conflicts that we, that we see today, whether it's Yemen, whether it's Syria, whether it's Libya.
Onlar İrlanda'yı güçlü ve tarafsız bir ses olarak Güvenlik Konseyi'ne seçmeyi tercih ettiler. Özellikle de bizim bugün gördüğümüz bazı çatışmalar, Yemen olsun, Suriye olsun, Libya olsun, bütün bunlar son derece aslında karmaşık, insani boyutları olan krizler ve son derece hatta daha da karmaşık siyasi sorunları beraberinde getiriyorlar ve biz onların sesi olmaya çalışacağız.
Uh, these are very complex uh, humanitarian crises and even more complex political challenges. Um, so I hope that Ireland can be a consistent and fair voice. Uh, and that's one of the reasons why I was very anxious to visit Ankara uh, at an early stage in our time on the Security Council to really understand a Turkish perspective, uh, because, of course, Turkey is so involved in so many, uh, uh, certainly domestic interests itself, but also so many other regional uh, issues and conflicts as well, um, that it's really important, I think, that we develop a, a relationship of respect uh, and understanding in terms of each other's perspective.
İşte onun için ben Ankara'yı ziyaret etmekte daha başta bu Güvenlik Konseyi görevimizin başında ziyaret etmek istedim. Çünkü Türkiye'nin buradaki bakış açısını öğrenmek istiyordum. Çünkü Türkiye birçok farklı e, alanda e, hem e, kendi e, öz çıkarları sebebiyle ama aynı zamanda birçok farklı bölgesel çatışmada da aktif bir rol, aktif bir rol oynuyor. İşte bu bizim ilişkilerimizi daha iyi geliştirmek ve Türkiye'nin bakış açısını anlayabilmemiz için bu sebeple son derece önemliydi.
So um, I look forward to working with, um, uh, with Turkey through our term on the Security Council, uh, because I think uh, we need your support and advice and cooperation on many issues.
Ve e, Sayın e, Dışişleri Bakanı'yla ve e, Türkiye ile Güvenlik Konseyi'ndeki üyeliğimiz devam ettiği sürece birlikte çalışmak istiyoruz. Gerçekten birçok konuda desteğinizi, işbirliğinizi isteyeceğiz bu süre içerisinde ve sizin için de adil bir ses olacağımıza inanıyorum Güvenlik Konseyi'nde.
Uh, and I hope we can be a helpful and fair voice as well uh, on the Security Council for you. We done?
I think we deserve the dinner. So.
Sanırım akşam yemeğini hak ettik.
Okay. Thank